Bundan haberimiz yok.
Önce Cumhuriyet Halk Partisi ilçe teşkilatını ziyaret eden Ahmet Çakan, daha sonra Saadet Partisi'ni ziyaret etti. Ziyaretlerde Çakan, DEVA Partisi olarak katılımcı ve çoğulcu demokrasiyi benimsiyoruz mesajı verdi.
Öncelikli olarak merhabalar.
Merhabalar, efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çakan ve yönetimine ziyaret nedeniyle teşekkür eden Coşkun Karadağ, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülkede çoklu partiden yana olduğunu söyledi.
Bu nazik ziyaretiniz için başkanım çok çok teşekkür ediyorum. Ee, partimiz her zaman sizlere açık. Bu konuda hemen şunu da biraz önceki bahsettiğim bu yelpaze içerisinde biliyorsunuz bizim belediye meclis üyemiz, Büyükşehir Belediye'miz ve e, bu yılların getirmiş olduğu bir takım birikimlerle beraber bir kazanımlarımız söz konusu. Biz her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak kazanımlarını paylaşmaya hazır bir siyasi partiyiz.
Teşekkür ederim.
E, düşüncelerinizin belediye meclisinde olsun, e, isterse büyükşehirde olsun, nerede söylenmesi gerekirse ortaklaşa paylaşım içerisinde yapmaya her zaman hazırız. Düşüncelerini bizimle çok rahat bir şekilde paylaşırız. E, erişemediğimiz yerlerde sizden destek isteriz. Sizlerin erişemediğiniz yerde biz her zaman sizlerin yardımına koşmaya hazırız. Alanya'mıza hoş geldiniz, başarılar diliyorum.
Kendilerini kabul ettikleri için Karadağ'a teşekkür eden Çakan, siyasi partilerin demokrasinin temel unsurları olduğunu söyledi.
Ee, dediğim gibi bu nazik kabulünüzden dolayı teşekkür ederiz. Biz Alanya'ya hizmet edebilmek için faaliyetlerde bulunurken sizin de belirttiğiniz üzere sürekli kendi aramızda yapmış olduğumuz istişarelerin yanı sıra siz değerli siyasi e, ilçe başkanlarıyla veya yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla da istişare edip ortak bir proje bile hazırlayabiliriz belki. Çünkü bizim ortak paydamız Alanya. Biz Alanya için hizmet etmek istiyoruz. Bundan dolayı da buraya gelen her bir kişiye de ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Çok sağ olun.
Her zaman bir arada olmak ve istişare etmek gerektiğini vurgulayan Çakan, çünkü sorunlarımız aynı, vatandaşlara yararlı hizmetlerde bulunabilmek için bir arada bulunmamız gerekiyor. Farklı zamanlarda, farklı etkinliklerde bir araya gelebilmeliyiz, yan yana oturabilmeliyiz ifadelerini kullandı.
Bizim ziyaretimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dediğiniz üzere artık bir olma, birlik olma vakti ülke genelinde de. Çünkü mevcut sorunları ancak bir olarak, beraber olarak çözebiliriz. Çünkü siyasi partiler olarak her birimiz kendi tüzüğümüz olabilir, kendi ilkelerimiz, prensiplerimiz olabilir, ayrı ayrı olmak üzere. Yalnız her birimizin ortak amacı ülkemize hizmet edebilmek.
Alanya siyasetinde gençleri görmekten memnun olduklarını söyleyen Sarıca da diğer partililerle sürekli bir araya gelmek istediklerini dile getirdi.
Alanya siyasetinde genç siyasileri görmekten son derece memnunuz. Yani gençlerin siyasete girmesi çok önemli. Ancak bu gençler sayesinde kurtulacak bu ülke. Bu açıdan e, inşallah e, sürekli bir araya gelmek istiyoruz. Diğer partilerle hatta e, benim şöyle bir düşüncem var. Alanya'da bütün siyasi partiler, ilçe başkanları önde olmak şartıyla yönetimiyle birlikte kent meydanında bir yürüyüş yapsak, kaynaşsak, birlikte hareket etsek, e, kutuplaşmayı, ötekileştirmeyi E, ortadan kaldırsak emin olun e, çok şeyler değişir.
Ve gençleri görüyoruz. Bu doğrultuda da